Efendim Helal Expo Fuarı'nda Afganistan standındayız. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar. İyiyiz inşallah. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
İyiyiz, teşekkür ederiz. Hoş bulduk efendim. Efendim neler getirdiniz Afganistan'dan?
Teşekkür ederim. Afganistan'dan ben Muhammed Arif Yakubi, eski e, Ticaret Bakanlığı Müsteşarı. Said Mustafa Haşimi e, bu e, meyveler e, eksport e, reisi Afganistan Ticaret Bakanlığı'nda. Bu evler çalışıyorlar. Bizler e, arkadaşlarla beraber çalışıyoruz. Afganistan'dan e, taze e, yani meyveler getirdik. Tut var, badem var. O her şeyleri oraya görürsünüz. Bizler e, buraya getirdik. Bizim getirdiğimiz şeyimiz her şey e, nimeleri organik şey. Türk e, Ticaret Bakanlığı, e, Türkiye Devleti'den çok bizler memnun olduk. Buraya e, adamlar geldi, tacirler, tüccarlar gelip e, buraya e, bunlarla konuşup kontratlar yaptı. İnşallah ki gelecekte de bizler istiyoruz ki şu şekilde bu e, numaralar düzelse, bu şekilde nümayişkalar e, bizler çok memnun oluruz inşallah.
Peki efendim meyvelerden biraz bahseder misiniz? Bunların bir cinsi var mı?
Bu cinsi Afganistan'da narı yani çok güzel bir neme, organik.
Dut, dut mu bu?
Tut da evet tuttu. Bu da güzel tut baksanız. Farklı tutlar.
Evet, farklı.
Evet. Mana bu tut, tut bakınız. Farklı. Bu bu e, nima e, kayısı var o.
Bu nedir? Hı hı.
Kayısının nimasidan düzelgen düzelgen. Yani çapanamak diyor bunu. Bu kuru kayısı.
Kuru kayısı.
Evet, kuru kayısı ama hiç nimasi aldığı zaman e, ağızda yeriyor bu şekilde. Bu karpuzu kasması.
Karpuz efendim.
Karpuzuki.
Karpuz çekirdeği.
Karpuzuki çıkardı. Evet.
Renkli renkli.
Renkli renkli evet.
Değişik duruyor. Peki efendim Türkiye-Afganistan arasındaki ticaretten biraz bahseder misiniz?